Almanya'da gündem çok hareketli değerli izleyenler. Evet, Berlin olaylarının ardından bir tedirginlik hakim. Peki hangisinden daha çok korkuyorlar dersiniz? Neonazilerden mi, korona önlemleri karşıtlarından mı? Galiba artık Almanya'da ırkçılıkla mücadelede iki farklı dönemden söz etmek zorunda kalacağız. Meclis baskını girişimi öncesi ve sonrası. İktidar sözde aşırı sağa savaş açtı. Korkuyor, iyi de neonazilerden mi yoksa korona önlemleri karşıtlarından mı? Alman meclis binası önünde bir avuç neonazinin gövde gösterisi ve parlamentonun merdivenlerinde Nazi Almanyası'nın da simgelerinden sayılan imparatorluk bayraklarının dalgalandırılması anlatıldığına göre bardağı taşıran son damla oldu değerli izleyenler. Şimdi Almanya aşırı sağ tehlikeyle mücadele için çözüm arıyormuş. Peki insana sormazlar mı bunca yıl nerelerdeydiniz diye? Evet, Berlin olaylarının ardından iktidar partisinin temsilcileri Almanya'daki ırkçı tehlikeyle ilgili art arda adeta itiraf gibi açıklamalarda bulundular ve acilen sert tedbirler talep ettiler. sekizi Türk, on kişinin katledildiği ırkçı terör örgütü N S U'nun davası sürecinde dahi aşırı sağ tehdidin boyutlarına ilişkin böyle itirafları ne duyduk ne de gördük. O dönemde sadece Başbakan Angela Merkel olayın tüm boyutlarıyla aydınlatılmasını talep etmişti ve takipçisi olacağını belirtmişti. Ancak dava bitti, dosya kapandı. Irkçı terörün istihbarat, emniyet, siyaset bağlantılarına ilişkin soru işaretleri de havada asılı kalmış oldu. Bugün ırkçılar koronayı bahane ederek Alman parlamentosuna Nazi dönemi sembolleriyle tabiri caizse iplerini koparırcasına daldılar. Ufak bir parantez açalım. Nazi bayrakları ile meclise giren grup arasında bir de Türk bayrağının dalgalandığına dahi şahit olduk. Evet, aslında korona günlerine aylardan bu yana eşlik eden salgın önlemlerine karşı çıkanların gösterileri baştan beri kafa karıştırıyordu. Aralarında sağ popülistler, sağcılar, hatta neonaziler de vardı ama çok daha fazla belki sen ben gibi sokaktaki sade vatandaş da korona politikalarını eleştiriyordu ve sokakta hükümetten cevap istiyordu. Bu eylemcilerin arasında baştan beri Türkler, Afrikalılar, Müslümanlar ve hatta L G B T grupları da yer alıyordu. Berlin ayaklanmaları da patlak verince aslında hepimizin şaşkınlıkla izlediği bu tabloyu en iyi Sağlık Bakanı Jens Spahn tek bir cümleyle özetleyiverdi.
Beni gerçekten endişelendiren eşcinsel hareketin gökkuşağı bayrağı, özgürlük bayrağı ile Nazilerin Reich bayrağı ve Nazi sembollerinin ayrı gö- aynı gösterilerde yer alması, bunu görünce kendinize neler olduğunu soruyorsunuz dedi. Bakan Spahn Berlin'deki manzaranın ülkenin genelini yansıtmadığını ileri sürse de aynı görüşü Alman Polis Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Jörg Radek paylaşmadı. Korona protestoları hareketinin masumiyetini kaybettiğini söyledi Radek. Artık kimse gösterilerde sadece yürüdüğünü söyleyemez. Bundan sonra o hareketle birlikte yürüyen herkesin aşırı sağcılarla ortak olup olmak istemediğini ve korona krizine ilişkin kişisel endişelerini demokrasi düşmanları radikallerin hedefleriyle birleştirip birleştirmek istemediğini kendine sorması gerekecek dedi. Radek noktayı koydu. Evet, sonra ne mi oldu? Münih'te neonaziler yargılanırken duymak istediğimiz, özlemini çektiğimiz o sesler yükselmeye başladı. N S U davası gibi aşırı sağın ipliğini pazarına çıkaracak bir fırsatı geri tepen iktidar temsilcilerinin alarm veren açıklamaları geldi. Hristiyan Demokrat Birlik Federal Meclis Grup Başkanı Thorsten Frei, acilen harekete geçmeliyiz. Bunlar anayasa düşmanları. Hafife almamalıyız dedi. Anayasayı Koruma Dairesi Başkanı Thomas Haldenwang, aşırı sağcılar ve Reich vatandaşları güçlü etki yaratan görüntülerle yankı yaratmayı başardılar. Böylece heterojen protestoları malzeme haline getirdiler dedi. Uyumdan sorumlu Devlet Bakanı Annette Widmann-Mauz da meclis merdivenlerinde meydana gelen olayları komplo mitlerinin, aşırı sağcı fikirlerin ve demokrasi insan düşmanı teorilerin toplumumuzun belli kesimlerine yerleştiğinin bir kanıtı olarak değerlendirdi ve tüm bunların küçümsenemeyeceğini bildirdi. Hatta ırkçı şiddet ve terör olaylarında bir köşede uslu uslu duran küçük parti bile diklendi. Evet, Hür Demokrat Parti'den söz ediyorum. F D P lideri Christian Lindner sokağa çıkan yurttaşlara seslenerek aşırı sağcılar tarafından kullanılmaktan kaçınmalarını istedi. Birlik doksan Yeşiller Partisi'nin hukuk uzmanı Katja Keul de aşırı sağcı imparatorluk vatandaşlarının daha yakından ve yoğun gözlemleyerek potansiyel tehlikelerini analiz etmek gerektiğini söyledi. Ve şimdi sıkı durun. Ülkede yıllarca onlarca göçmen ve Türk asıllı ırkçılar tarafından katledilirken, kundaklanırken, siyasetçilere, gazetecilere, hukukçulara, sanatçılara aşırı sağcılardan ölüm tehditleri yağarken ve hatta Kassel Bölge Valisi Walter Lübcke alnının çatından bir neonazi kurşunu ile infaz edilirken bile olmayan bir şey oldu.
Hükümet temsilcileri aşırı sağ tehlikeye karşı etkin ve sert mücadele için harekete geçti. Bilim insanları ve sivil toplum önderleri ile bir araya geldi dün. Almanya'da ırkçı terör var diye yıllardır bağıranlara kulak vermeyenler birden kulak, e, dikkat kesildi. Başbakan Angela Merkel ve İçişleri Bakanı Horst Seehofer, bilim dünyasını ve sivil toplumun temsilcilerini dinledi. Dün ülke başkentinde neler konuşuldu? Önce onlara hızla bakalım sevgili izleyenler. Evet, Amadeu Antonio Vakfı Genel Müdürü Timo Reinfrank, Başbakanlıktaki görüşmeye ilişkin Alman basın ajansı D P A'ya göçmen kuruluşlarıyla alay eder gibi bir açıklamada bulundu. Bir şeyin değişmesi gerektiği inancı özellikle bilimde, göçmen örgütlerinde ve sivil toplumda çok netleşti dedi. Evet, yani Reinfrank göçmen örgütlerinin aslında uzun yıllardır bu yana, uzun yıllardan bu yana talep ettiklerini de tekrarlamış oldu. O kadar. Elbette doğru şeyler de söyledi. Federal hükümetin yasama dönemlerinin ötesinde de konu üzerinde çalışmasını sağlayacak yapılara ihtiyaç duyulduğunu da açıkladı. <clears throat> Göçmenler Toplumu Katılım Konseyi örneğini de verdi. Gerçekte eyaletlerde benzerleri zaten mevcut bir uygulamanın federal hükümetin bünyesine kazandırılmasını istedi. Buna karşılık Uyum Bakanı Annette Widmann-Mauz, ırkçılığa karşı mücadelenin güvenlik ve göçle sınırlı tutulmaması gerektiğini savundu. Uyum Bakanı göçmen örgütlerinin daha güçlü bir iltica, göç ve entegrasyon politikası ve ırkçılıkla mücadele taleplerinin anlaşılabilir olduğunu da söyledi. Araştırma Bakanı Anja Karliczek aşırı sağ ve ırkçılıkla ilgili araştırmalar için ek fon sözü verdi. Ayrımcılığa karşı danışma merkezlerine yönelik hızla artan talebe işaret eden Federal Ayrımcılıkla Mücadele Dairesi Başkanı Bernhard Franke, devletin ayrımcılığa uğrayanlara karşı bir yükümlülüğü olduğunu söyledi. Hatta Adalet Bakanı Christine Lambrecht bir adım daha ileri gitti ve radikal eylemler, şiddet ve terör kurbanlarına yönelik daha fazla federal mali yardım kurallarında bir değişikliğe giderek daha fazla yardım edilmesini istedi ve bu yönde de çalışmalar başlattıklarını müjdeledi. Peki bunca aşırı sağcı şiddet kurbanı, bunca ırkçı terör saldırısı, Nazi kundaklamaları ve yardım çığlıkları yıllarca devleti harekete geçiremedi de peki ne oldu da şimdi devlet topyekün harekete geçti dersiniz?
N S U cinayetlerinde istihbarat parmağı çok tartışıldı. Irkçı cinayetler derin devlet bağlantıları şüphesiyle şimdilik hasır altı edildi. Devletin kontrol etmekte zorlandığı korona protestolarına dönelim ve Berlin olaylarında istihbarat faktörü iddialarına da bir göz atalım o zaman. Pandemiyle birlikte ekonomik kriz ülkeyi sosyal patlamanın eşiğine getirdi değerli izleyenler. Alman hükümetinin korona politikalarını eleştiren, önlemleri protesto eden eylem, eylemcilerin sayısı salgın boyunca gitgide arttı ve biz hepimiz buna defalarca şahit olduk. Aralarında her renkten, her görüşten eylemci bulunan göstericiler, gösteriler Berlin olaylarıyla birlikte raydan çıktı. Darboğazın getirdiği çaresizlik, geleceğin belirsizliği insanları sokağa yöneltiyor. Önünü göremeyen, olanlara ne anlam vermesi gerektiğini bilemeyen vatandaş sorguluyor. Gerçek nedir bilmek istiyor ve tüm endişesini sokakta haykırıyor. Fakat bu haykırış anlaşılan Berlin'i topyekün endişelendiriyor. Evet, muhakkak ki kaygılandırıyor. Berlin gösterilerinde en az kırk bin göstericinin arasındaki birkaç yüz neonazinin işlediği suçlar öne sürülerek korona göstericilerine toptan Nazi etiketi yapıştırılıyor. O zaman Stuttgart girişimi Querdenken yedi yüz on bir organizatörü Michael Ballweg'in bir iddiasına kulak vermemek olmaz. Evet, Ballweg cumartesi günkü gösterilerde çok sayıda aşırı sağcı eylemci ve Reich vatandaşı olduğunu iddia eden protestocunun yer aldığı yönündeki eleştirilere ben herhangi bir aşırı sağcı görmedim sözüyle yanıt verdi ve söz konusu imparatorluk bayraklarının gösteride dağıtıldığı yönünde duyum aldıklarını belirtti. Demek ki iddia doğruysa ortalığı karıştıran görüntülerdeki bayrakları görünmez bir el dağıtmış. O görünmez el neonazi terör hücresi N S U'nun kolaylıkla cinayetler işlemesine yardımcı olan elleri de anımsatıyor bize. Hükümeti son aylarda zorlayan korona hareketi işte bu gizli el tarafından dağıtılan bayraklar sayesinde püskürtülmüş olmasın sevgili izleyiciler. Bir şey iddia etmiyoruz. En insani insana en yakışır bir özelliğimizi hatırlıyoruz. Sadece soruyoruz. Biz insanız, koyun değiliz. Her söylenene de inanmayız. Her gördüğümüze inanmayı, inanmamayı da öğreneli yüzyıllar oldu. Sorarız, inceleriz, tartarız. Sorduk. Federal Almanya Adalet Bakanı Christine Lambrecht'in şu sözüyle konuya noktayı koyalım o zaman. Almanya'da tüm insanların ayrımcılık ve ırkçı düşmanlık korkusu olmadan yaşamasını ve topluma eşit düzeyde katılabilmesi sağlanmalıdır. Sağlıkla kalın değerli izleyenler.